Şunu bir izleyelim. Madara olduğuna başlayalım. Gerisi gelir.
Ya babaanne.
Bu arada ya.
Ya bu kedi nasıl horluyor ya? 45 dakikadır uyumaya çalışıyorum.
Ne?
Nasıl yani?
Sıç sıç gel sıç.
Abi yolunuz açık olsun. Sağ olasın.
Vuruyor değil mi burada?
Yani
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim. Öncelikle bir şey rica edebilir miyim sizden?
Tabii ki.
Biliyorum yaşım genç biraz da ancak bey, bay şeklinde hitap edebilir misiniz?
Tabii, siz nasıl isterseniz.
Ya.
Nasıl yani onu?
Kenan İmirzalıoğlu'na da demezsin ya.
Böyle bir şey oldu mu?
Olmuş işte abi görmüyor.
Olmuş abi.
Ya entelliğinin...
Öncelikle bir şey rica edebilir miyim sizden?
Tabii ki.
Biliyorum yaşım genç biraz da ancak bey, bay
Tamam en beyefendi sensin amk.
Gömleği sonuna kadar kapatmış bir de.
şeklinde hitap edebilir misiniz?
Tabii, siz nasıl isterseniz.
Kravat tak o zaman pezevenk.
Et nerede ama?
Ya.
Sen onları değerlendirecek kapasiteye sahip misin? Sen futboldan bir kere ne anlarsın kardeşim? Futbolu, topu görsen karakola götürürsün bomba diye.
<laughs> Yaptım.
Bu yorum gerçek mi? Ben kontrol etmedim bu arada. Bu yorum gerçek mi?
Dur ben merak ettim.
Ya bu gerçektir herhalde. Bu kadar iyi.
Gerçek bu arada, gerçek.
Ersin Kral teşekkür ettim abonelik için.
Girdim. Yorumlar.
Gerçek.
Bu cinsiyet değişmeye karar vermiş bu arada. Yani. Tablet Reis nereden nereye ya?
Vallahi gerçek abi.
Vallahi gerçek abi.
Yara yedi dripling Lucas Vazquez. Yanlar ustura cano Tasques. Yok her yere 5 dakika götün varsa vermelisin adres.
Squid Game'deki adama benziyordu.
Gece dolaşmaya.
Bu ne lan?
Yukarıdaki
Gerçek. Aslında bu gerçek mi?
Bir dakika ya.
Baksana.
Olabilir mi öyle bir şey?
Abi yok ya.
Olmaması lazım.
Abi böyle bir şey olamaz çünkü namaz kılarken kıbleye dönmüş olması gerekir. Abi nerede kıble?
Herkes dönmüş, bir tarafa dönmeye çalışmış zaten.
Bu merkez aynı tarafta zaten.
Evet.
Ama yukarıdaki merdivendeki abi tam dönmüş mü sizce?
Niyet önemli deriz. Niyet önemli deriz.
Abi niyet önemli de secdeye falan nasıl gidecek o adam?
Gece dolaşmaya korktuğun sokaklarda notaları çalar yer altından benim melodim. Belki de afkara para araba.
ほら、あれ見てくださいよ。ほら、あの人、あの人、あなたの登りのマークじゃないですか。ほら、見てくださいよ。ああ、同じ、ほら、ほら、あなた見てくださいよ。ああ、このほら、これと同じ。誰なんだろう、あの人は。あの方が。
Ya oğlum.
Ya senin kafan.
Abi şöyle verdim 128 TL. Afiyet bal şeker olsun.
Çok teşekkür ederim.
Kardeş topçu mu?
Evet.
Ne diyorsun ya? Hangi takımda oynuyor?
Kasımpaşa'da oynuyor.
Ne diyorsun? İsim ne?
Recep. Ya topçu olmasını istemiyorum. Pek okusun adam olsun.
Abi gözünü seveyim. Bu adam futbolcu olacak. Bu adam futbolcu olacak. Krampon, krampon, devlet adamı bırak.
devlet...
Krampon, krampon lazımsa ben sana para da vereyim.
Bu benim hayatım. Bu benim şeyim.
Tablet reis cinsiyet değiştiriyormuş.
Yani nişanlınızın annesi.
Evet. Bu çok kötü ya.
Hiç Utanmıyor musun oğlum kendinden?
Yok ablacığım.
Hiç
Yok diyor bir de ya.
Yok ablacığım.
Yok diyor ya bir de.
Yani
pişman mısınız diyorlar. Yok.
Bunun içinde bir başka bir hikaye vardır ya.
Yok abi bu arada.
Lut kalma
İkisi de. Yok direkt ikisi de tutuklandı bu arada.
Nişanlısı ne yapıyormuş?
Nişanlısı herhalde.
Kız da çok saf bir kız.
Nasıl yani?
Hiçbir şeyden haberi yok. Bu kadınla bu o çocuğun fotoğrafları, videoları çıktı bir de. Kızı çektiği fotoğraflar.
Utanılacak ne var ki yani?
Ne demek? Utanılacak çok fazla şey var. Ama siz ar duygunuzu kaybetmişsiniz.
Tuna Nehri akmam diyor, etrafını yıkmam diyor.
Lan oğlum.
Şanı Büyük Osman Paşa.
çekti çocuk.
Ay.
Bilmiyor.
Ben seni öldürdüm.
Çirkin.
Yani şu an kış falan değil. Bildiğiniz Nisan'ın ortasında Aksaray'a kar yağıyor. Ama kar da olsa, kış da olsa, yağmur da olsa dediğim gibi sürekli sporuma geldim.
Barış abi sana bir ay lazım ya böyle bir daha.
Ümidi spora mı başlamış?
Barış abi bir ay fazla geliyor ya.
Yok yok, Barış abi şöyle bir ay böyle spor.
Bozar baba bizi bir ay. 2 hafta yeter.
2 hafta yeter, aynen öyle. Tuvalete mi çıkacak o, ne yapacak?
Nasıl bağladınız buraya ama?
Güzel.
Nasıl yani?
Bu
Bu bize de bir olumsuzluk.
Evet, Barış abi yayın açsa da dışarıda yap.
Sesi kıs ya da başka bir şey yok ya.
Birader mi? Siz var ya, rezil ettiniz beni.
<laughs> Sesi kıs ya da başka bir şey yap ya da. Harbi çok sıkıntılı bir durum bu.
Gitti namazlar, hepsi güldü.
What? We're flying to Philadelphia. Oh, hell no! That's oh, hell no!
Bizim GH ya.
Bizim G bu.
Abdullah Çağlan ne amına koyayım. Salonu ikiye böleceğiz.
Canıma ya.
Oyun ne lan? Oyun bir oyun değil değil mi?
Çok yapay zeka fotoğrafı gibi duruyor.
Evet.
Guys, just because we're worse than them doesn't mean they're cheating.
<laughs> Harbiden ya. Real Madrid gitti, Ancelotti de gider.
Aşkın huzur meleğisin sen. Rüzgar seni hiç uyutur mu?
Ay ne kadar güzel.
Nasıl yani?
Seninle tanışmışım. 63 sene evvel evlenmişim.
63 yıl anamı siktim ben.
Y'all think fish can see water?
<laughs> That's a good one.
O adam bir overthink'e girdi.
Daldı gitti lan.
Bro.
Because hold on, because you know fish breathe water. You know how we breathe air? They breathe water. Like, you know how like underwater we can't breathe? Fish can't breathe.
So it's opposite.
out of Water. So that's a very solid question.
Wow, hello.
Do they see? Because we can't see air.
But can a fish see air?
Oh, shit!
İkinci fırtınadan sonra temsili bunlar attı.
Sigara fısmış.
Mutlu pazarlar herkese. Müslüm Baba çalıyor.
Düşüren dağlar utansın.
Yoruldum amına kodum dünya, yoruldum. İşinden de yoruldum, derdinden de yoruldum. Bıktım, usandım amına koyduğum dünya, usandım. Hayatımdan bezdim, hayatım bitti, hayatım.
Donuyorum Allah.
Yusuf'un tulum olmadığı için çok üşüyor.
Allah'ım yardım et Allah. Allah.
Nasıl?
Sütyen var mı?
Nasıl var mı? Üstümde mi? Var.
Varsa çıkart, rahat uyu.
Çıkartayım, rahat uyuyayım.
Hadi Allah rahatlık versin.
Harbi öyle bu arada ya.
Gerçekten.
Öyleydi ya. Evet vallahi öyle.
Ya ben de benim zamanımda bile öyleydi.
Evet.
Ah lan bu telefon. Oğlum bir ara bunlar iyi ele geçirmişler ortalığı. Nasıl oradan tekrardan iPhone metasına geçildi onu hatırlamıyorum.
Çok modaydı ya.
Ama daha çok şov yapıyorlardı bu arada.
Rahatlatıcı.
Bu arada Fenerbahçe Başkanı Sayın Aziz Yıldırım Fenerbahçeli futbolcularla kucaklaşıyor, tokalaşıyor şu anda kenarda. İşte bu
Fenerler set şu anda.
Bütün futbolcular Aziz Yıldırım'ın bulunduğu noktaya doğru maraton alt tribününün kapısına doğru.
Bazen dibe vurmak gerekir. Ayaklarının tekrar yere
Yok baba, bu adam dibe vursa da çıkamıyor.
Kaybetmenin eşiğine gelmek gerekir. Elindekini Anlamak için.
Hiç hepimizi kandırdı.
Ve bazen birini öldürmek gerekir. Tekrar yaşama dönmek için.
Bir tane maça çıkacak. Çıkmıyordu yavşak maça. Delilendim bak gene McGregor'ı görünce.
16 yaşındayken büyük bir zafer kazandım. O anda 100 yaşına kadar yaşayacağımı hissettim.
Adam nasıl öldü ya?
Şimdi 30'umu göremeyeceğimi biliyorum. Anlayacağın hiçbirimiz sonumuzu seçemiyoruz aslında.
Ne kadar mutluyduk lan.
O günler geçmişte kaldı Berto Baba.
O iyiydi.
Artık mutlu olmak da, özgürce dolaşmak da haram bize bu sokaklarda.
Ah lan.
İşte bu. Ice World.
Sniper alan oç. Derdik derdik.
Kaleye baktı. Boupendza! Boupendza! Şık bir çalım. Çapraz pozisyon.
Fenaydı ya.
Evet.
İyiymiş. Madar olduk niye hep böyle video sonlarında bizi hayatımızı sikiyor?
Vallahi ya.
Harbi abi ya.
Buna koyayım bir.
Bad trip'e bir sokuyor bizi.
Harbi hayatımız kayıyor kanka bir yerde.
İyiydi, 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 iyiydi.